Ben Hacı Embiye Akarsu. Kayseri'nin Yayalı ilçesinden beş çocuklu bir ailenin evladıyım. Çocukluğum elin mal gütmesiyle, efendim elin malıyla meşgul geçtim. Rezillik geçtim. Babamız garip yiğididi, fakir idi. Ora gittik, bura gittik, vurduk, sürdük. Dam yaptık. Damdan yıktık, geldik, vurduk. Askere gittik. İlkokuldan başka izin vermedi, okutmadı beni. Ellerin malının arkasından mal gütmeyle, garibenliğiyle günümüz, günüm geçti. Ondan sonra da ufaktık, yetiştik. Askerden geldim. Sene altmış dokuzda Almanya'ya yazıldım. Hemen Almanya kağıdım çıktı. altmış dokuzun birinci ayının sekizinde işbaşı yaptım yurt dışına. Maden yer altına, kömür madenine. Ondan sonra çalıştık, geldik, vurduk, sürdük. Bir müddet Almanya'da işçilik yaptım. Yer altında bin kırk metreydi indiğim yer, çalıştığımız yer asansörüyle iner çıkardık. Yeraltı zorudu. Hava yoğdu. Efendim, iş ağrıdı. Alman yarı buçuk oldu muyuncuk en kötü şartları söylerdi. Çalıştık, çabaladık, para kazanmaya başladık. Babam başladı Türkiye'den mektubuna o günün şartlarıyla telefon melefon yoktu. İlle dön gel, ille dön gel. Babamı iyi döndüm, daha döndüm, izinlerim geldik sıra arkadaşlarımla değiştim. on dokuz ayda izine geldim. kırk beş gün izine geldim.
kırk beş gün izinim bitti. Gideceğim, izin vermedi. Gönüllü göndermem, gönülsüz de daha yollar dedi. Biz de babamıza hürmetliydik, itaatliydik. Şimdiki şu devir adamı mı değildik. İstikbalimiz söndürdü benim. Çorumu çocuğumu ben orada bütün işçi ederdim, götürürdüm. Fakat sebep oldu babam. Ama baba ne diyeceğim, bir şey diyemem. Verdiğine şükürler olsun. Buraya geldik efendim. Alaveriye atıldık, esnafçılık yaptık, malcılığa atıldık. Almanya'da çalışma hayatı, ben kömürde çalıştım. Sigorta şey, Şital diye bir kömür vardı. Alman arkadaşım vardı. Yer altında Şitrip diye bir yer var. Panzer gelecek, bir gidecek, bir de gelecek ev gümültüsünde. O iki var diye o kömürün efendim o şitayla gün geçirecek yedi saati. Ben devamlı yedi saat üzerine çalışırdım. Kilotumla çalıştım. Üstü yanımı gene soyardım. Biz efendi dört metre ilerlerdik o Almanla. Biz işimizi bitirdik mi bir saatte bitirek, iki saatte bitirek. Bizim görevimiz oydu. Toz, duman birbirine karışırdı. Kömürün can otundaydım ben. O günün şartlarıyla doksan dokuz dolar alırdım ben, doksan dokuz dolar. Yani babam öyle yetmeyeydi, ben bir tek evladımı koymazdım burada. Hepsini götürürdüm, başını kurtarırdı. Babam benim ekmeğimle oynadı ama baba ne diyeceğim, bir şey diyemem. Atam. He, izin vermedi, izin vermem, izinsiz de daha yollar gidersen git oğlum dedi. Onu da mahana şuna buldum. Annem elli bir yaşında vefat etti. Kötü hastalıktan. En küçük evladı da ben idim. Benim yanımdaydı babam. Acaba rezil mi oluyor diye hatırıma geldi. Tamam baba dedim. Kalbini kırmadım, terk ettim. Arkadaşlarıma mektup yazdım. Benim muazzememi teslim edin devlete dedim. Oradan e, Kala köyünden, Şığlı'nın orada Kala köyü var. Nevzat Çakmakkaya diye rahmetli oldu. Bir arkadaşım vardı. O yatırdı benim muazzememi hep. Ben amanat kırk beş gün izine geldim dedi. Babam göndermedi beni.
Türkiye'ye döndükten sonra, ondan sonra Adana'ya mal götürüp yazlatıp bura çıkmaya yazın icat ettik. Ondan sonra baktık mala zarar geliyor. Gidip gelmek yol zor oluyor. on bir yıl Temiz'de kaldım malına. Sarıçam civarında yaşadım ailemle. Ondan sonra Kozan'dan bir arsa aldım. doksan dörtte o arsaya bir dostuma, samimi arkadaşıma iki daire ev yaptırdım. Malla uğraştık. iki bin ikide hoşuma gitmedi irezilik. Hayvancılıktan vazgeçeceğim malı veresiye karasuya verdim. Peşin isteyene peşin verdim. Vade isteyene tanıştık arkadaşlara vadeye verdim. Oradan göçtüm ailemle geldim Kozan'a. Ev hayatımıza orada da birkaç yıl kurbanlık yetiştirdim. Evimin bir tarafında besi yeri yaptırdım. Bir müddet hayvancılık hayatı zordur. Çalış yok, çabala yok. Kendimizi idare edemiyor. Başka bir geçim yok. Başladık efendim, çor çocuk evlenmek icap etti. Çoru çocuğu iyi ve kötü everdik. Her birisini yuvasından uçurduk. Geçimlerine baktılar.
Çalıştığım zamanlarda, hayvancılık yaptığım zamanlarımda iyi arkadaşıyla karşılaştım, kötü arkadaşıyla karşılaştım. Bir müddet iyisi de olur, kötüsü de olur. Sahtekarı da olur, doğrusu da olur. Bu şekilde yürüttük işimizi. Bu zamana geldik. Çalışma hayatımda dürüst insanları severim, doğru insanları severim, mert arkadaşları severim, doğru arkadaşlar, doğru kişiler severim. Çalışan arkadaşları severim. Bu arkadaşlarla karşılaştım. Ailemle, çocuklarımla tatlı çalışır, tatlı geçinirdim. Geçimimiz çok iyiydi. Birbirimize saygımız sonsuzdu. Bir müddet böyle gittik. Ondan sonra çocukların evlenme çağı geldi. Çocukları iyi everdim. Her birisini uçurdum yuvasından, geçimleriyle uğraşıyor. Çalıştık, çabaladık. Ailemiz bir hastalığa yakalandı. Hastalığıyla uğraştı. Nitekim Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde nakil yaptırdık. Kurtaramadık. iki bin on birin Dördüncü ayının on dördünde cenazesini getirdik nakilden sonra tutmadı. Zaman gelmiş, acel gelmiş. Şimdi ise bekar hayatımızla, elimizle iyi ve kötü çayımızı yapıyor, yemeğimizi yapıyor. Çocukların yanına da gitmiyorum. Çocuklar da devamlı olarak yanımıza gel baba diyor. Elim kolum tutuyor oğlum. Elim kolum tutmaz oldu mu öncük biriniz sahipleniniz diyorum. Günümüz gelip geçiyor. Çok zor. Allah kimseyi yalnız etmesin. Ailesi ölüp erkeğin bekar kalması, adam ölüp ailenin bekar kalması çok zor, çok güç. Anca Allah bilir onu. Hiçbir şey tavsiye etmem. Devir kötü oldu şimdi. Biz o devirleri görmedik oğlum. Zamanında görmedik. Avrat avratlığını, hanım hanımlığını yapardı, erkek erkekliğini yapardı. Şimdinin hanımı dam dedin miyincik kapıyı alıyor. Kapıyı alıyor. Geçim bozması, aile vurulması, boşanması, ortalıkta şu dönemde, şu devirde tırıp. Gelinlerim hizmet eder, Allah razı olsun bak. Beş tane, altı tane gelinim var, hepsinden memnunum ben. Hepsinin de saygısı var, memnunum. Ama birinin yanına da gitmiyor. Çocuklarımın hepsini de severim. Ciğerdir. Altı oğlum var, altısını da severim. Hepsi de bana hürmet eder, saygısını yapar. Saygıları sonsuz. Ama benim elim kolum tutuyor. Emeklim var hamdolsun. Çalıştık zamanında, emekli olduk S S K'dan. Günümüz gelip geçiyor. Yatağa da düştük mü hangisi de olsa götürür. Allah'ın emri olana kadar mecbur bakacak bana. Türkü söylemesini hiç bilmem. Eskiden idi, çocuğuken türkü söylerdik. Efendim oyun oynardık. Şimdi her şeyden vazgeçtim. Hepsini unuttum. yetmiş sekiz yaşındayım. yetmiş sekiz yaşında adam türkü söyleyebilir mi? Konuşmayı bilebilir mi? Akşamdan yemek yiyorum, sabaha ne yediğimi geri unutuyorum. Unutkanlığım var. Günümüz gelip geçiyor. Hamdolsun bu hayatımızdan memnunum, hamdolsun. İyi şükür. Tarım ve hayvancılığı gücümüz yetmez oldu. Tarlam da vardı, motorum da vardı, arabam da vardı. Fakat her şey çaptan düşünecek. Bilhassa bilhassa ailemi kaybedince her şeyden vazgeçtim. Hayvancılığı da bıraktım. Sütümüzü, yoğurdumuzu, malcı bir oğlum var. Peynirimizi o hallediyor.
Başka bir komşudan satın alma yok. Günümüz gelip geçiyor. Bağ bahçe işleri, alma bahçem vardı. İki dönüm bıraktım. Gücüm yetmez oldu. on iki senedir berli bakıyordum. Bu sene bıraktım. Almalar üstünde senmiş, şeyler kurumuş. Evin yanında bir yüz yüz elli dönüm kadar eski evimizin, babamızın evinin yerini yıktım. Oraya bakıyorum. Eve yakın iki yüz metre eve, ora çiçek gibi iyi ve kötü oraya bakıyorum. Dört arık domates dikiyorum. Onun domatesleri yetiyor bana. En geç Ekim'in on beşinde çocuklarımın birisi götürüyor Kozan'a, evime götürüyor. Kalıyorum efendim Mayıs, Nisan ayına kadar. Ondan sonra birisi varıp getiriyor. Burada da bir yazlık evim var. Onunla günüm geç, gelip geçiyor. Çocuklar da burada olanlar her daim yanıma geliyor, uğruyor. Olmayan telefon açıyor üç dört güne bir. Baba durumun nasıl? Konuşuyor. Tarlam çok. Bahçem çok. Bir yanı hozan, bir yanı ne bakılıyor. Tarlaların bir yanını oğlan sürüyor, omacılık yapan oğlan sürüyor. Yoksa var, hep satın aldım ben. Zamanında babamın hiçbir yeri yoktu. Kozan'da hayatım iyi geçiyor. Spor yaparım Kozan Köprüsü'ne kadar. Sabahla çayımı içerim. Orada da var bir gelinim. Birinci dairede oturur. Ben ikinci dairede otururum. Ayrı olduğum belirsiz. Yemeğimi çıkarır. Ben de yemek yaparım. Bakar bana. Ben de sabahına giderim, gezerim, spor yaparım. Belimden ameliyat oldum iki bin on sekizde. Devamlı doktor hocamız, doçan doktor yaptı ameliyatı, devamlı gez hacım mı dedi. Gezmek iyi yarıyor. Günüm gelip geçiyor. Çalışmam, hiç elimi ılıktan soğuğa vurmam, Kozan'a gittim mi? Torunlarla çok iyi geçer günüm. Gelirler efendim. Mamak ver dede, indirim, mamak veririm çocuklara. Dede televizyon aç, film buldu, açarım. Seyrederler. Zamanı geldi mincik dede biz gidiyor derler, giderler. İyi geçinirik.
Altı tane oğlanın arkasında bütün evliliği de ailemin vefat ettiğinde ilayık görmedim kendime. Bulacak olsan efendim ya kozanda evini istiyor alacak avrat ya da efendime söyleyeyim servetin varsa servetinin dapısını istiyor. Onun için tercih etmedim evlenmeyi. Gençliği çocukların eğitim yapmasını, okuyup yetişmesini isterim. Başlarını kurtarmayı isterim. Muhanet zordur. Gidip sigortalı işte yer altında ellerin emrinde çalışacağına eğitimini yapsın, memur olsun, devlete şeyini, hayatını bağlasın. Bunu isterim. Başka ne isteyeceğim? Hiç sinirli değilim, normalim. Çocuklarımla dövüşmem. Bu zamana geldim. Hiçbirinde tedirgin ettirmedim. Komşularımla geçimim iyi. Bu yeryüzünde bugün varık yarın yok. Ne kötülük yapacağım. Yardımlaşmayı severim. Şuradan bir komşumuz geldiğinde bir hastası olur, sayrısı olur. Kesinlikle boş döndürmedim. Çok istediyse az verdim, az istediyse çok verdim. İş bitirmeyi çok severim. Allah'ımızın yanında saygımız, satırımız olacak. Bunları bilir adamım, bilmez adam değilim. Hiçbir komşumu boş çevirmedim. Ne istediyse az verdim, uz verdim, gönüllü gönderdim. Eşim on iki on üç yaş küçüğüydü benden. Ben askerden geldim. Öz halamın oğlunun kızıydı. on beş yaşında bitirmişler. Anamı babamı kırmadım. Onunla yuva kurdum, evlendim. Hiç birbirimize kötülüğümüz olmadı. kırk iki sene bir arada yaşadık. Mekanı cennet olsun. Çok memnunudum. Ben orada burada evde hiç durmazdım. Esnafçılık yapardım, malcılık yapardım. Dışarı giderdim. Bu kadar çocuklarla sırf kendi meşgul oldu. Çocukları kendi yetiştirdi. Eşler birbirine saygılı, sevgili olacak. Karşılık olacak sevgi, saygı. Hiçbir tıkıltı olmaz. Sevgi, saygı birbirine oldu mu hiçbir tıkıltı olmaz. Geçimsizlik olmaz. Ama bu devir bambaşka bir devir. Biz alıştık gurbette çalışmada. En basit. Yemeğimi yaparım, hiç sorsunlar da. Hemen gece yaparım.
Yaparım, dolaba korum, ondan sonra yatırım. Çok basit. Yemek yapmada ne var? Elim ayağım tutuyor şimdi. Alışmışım efendi. Elden ayaktan düşene kadar gitmem. Git, gel diyenler var. Gelinlerimin hepsi de diyor. Diyor, gel. Demiyorlar değil. Yahu elim ayağım tutuyor. Şimdi yemeğimi yapıyorum, çayımı yapıyorum. Ufak tefek işimi görüyorum. Çamaşır makinemi çalıştırıyorum, çamaşırımı atıyorum. Balkonuma seriyorum. Ben onun için, ufak tefek çocukların için yani gitmek istemiyorum. Çocukları da severim. Bazı dedeler sevmez. Ben üç tane çocuğu var, en küçük oğlanı şimdi hepsini severim. Gelirler efendim. Dede bize mamak. Kalkarım mamalarını veririm. Dede film aç. Açarım televizyonu, filmi izlerler, izlerler. Dede biz gidiyor. Haydi yolunuz açık olsun. Açarım kapıyı. Yakarım ışığı. Çekerler giderler. Ya boş zamanımızda istirahat alıyor bu halimizde, bu yaşımızda. Gençliğimizde boş zamanımız olmazdı ki. Mutlaka kendimize göre bir işimiz olurdu. Şimdi gene bir işimiz oluyor. Şurada bir ufak bahçem var. iki yüz metre oturduğum eve. Oraya gidiyorum. Domateslerin arasında ot oluyor, onu alıyorum. Efendim suyu var. Eski evimiz oradaydı, babamın evi. Abinoğlu. Onunla sulayıyorum. Akar suyla suluyorum. Seviyorum çalışmayı. Ama bu yaşta gene seviyorum çalışmayı. Emekli hayatım nerede çalıştımsa kimse sigorta ödememiş. O devir o devirdi. Halk Parti devriydi. Şimdi bu hükümet geleli bir genç bir işe aradımayıncık gidip en evvel iş sahibi, işveren sağlık şeyini aldırıyor devletten. Efendi geliyor, yazıhanede kaydını yapıp işe alıyor, çatır çatır her ay sigorta ödüyor. Bizim günümüzde öyle bir şey yoktu. Çalıştım çalıştım, elli üç gün benim sigortam çıktı. Onu da bu Kartal denen ilerisi insanlar, Allah razı olsun. Onunla işimi yaptırdım. Bizim köyde bir oğlan vardı, Ahmet Kahraman diye. Allah işini rast getirsin. Ben e, prim ödemeyle emekli oldum S S K'dan. Sigorta yatırmamış. Kaç yerde sigorta yaptırdımsa yurt dışına gitmeden elli üç gün sigortam çıktı. O da ilerisi insanlarda. Seçmede çalıştım. Tıfıl delikanlıydım.